Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi beş Y D S bir kelime sorusuyla beraberiz. Kelime sorularını çözerken ilk bakacağım yer şıklar olacaktır. Neden? Çünkü şıklardan sorulan kelimenin türünün sıfat mı, bir isim mi, bir zarf mı veyahut da bir fiil mi olduğunu görebiliyorum. Şimdi burada sıfat olduğunu görüyoruz sorulan kelimenin. O zaman ne yapacağım? Eğer sorulan kelime sıfatsa nereye bakıyorum? Hemen sağındaki kelimeye bakıyorum. Sıfatı neyle tamamlamış? Tabii ki bir isimle tamamlamış. Yani burada bir sıfat tamlaması söz konusu. O zaman ne yapacağım? Yanındaki isimle bu sıfatı eşleştiriyor olacağım. Diyelim ki sıfat yoktu, şey isim yoktu yanında. Neye bakacağım o zaman? Cümlenin öznesine bakacağım, değil mi? Ama burada bir isim var. O yüzden şu şekilde gitmem gerekiyor. His death became a blah blah issue as new theories and evidence emerged derken, yani onun ölümü yeni teoriler ve kanıtlar ortaya çıktıkça sınırlayıcı bir mesele haline mi geldi? Çekişmeli bir mesele haline mi geldi? Hızlı bir mesele haline mi geldi? Gözden çıkarılabilir bir, bir mesele mi haline geldi? Geleneksel bir mesele mi haline geldi diye bakacağım, değil mi? E, burada zaten en uygununun çekişmeli olduğunu görüyorum. Zaten issue kelimesi de kelime anlamıyla bir mesele, konu demek veyahut da. Şimdi bu mesele veya konularda issue'da genelde problemli e, meseleler veya konulardan bahsediyor oluyoruz. O yüzden de zaten çekişmeli bir mesele, a contentious issue demek e, gayet anlamlı oluyor. E, cümlemizin tamamına da bakacak olursak, arkeologlar Alplerdeki bir buzulda bulunan beş bin üç yüz yıllık mumya Ötzi'nin doğal yoldan ölmediğini keşfettiklerinde onu kimin öldürmüş olabileceğine dair kanıtlar ve yeni, yeni teoriler ortaya çıktıkça ölümü kontro-, contentious bir issue haline gelmeye başladı. Yani çekişmeli bir mesele.